Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İsmim Gökhan. Bu yıl hobi olarak başladığım YouTuber olma serüvenine yukarıda da linkini görebileceğiniz puzzle kanalımla başladım. Sonra dedim ki madem bu işlere girdik, neden kendi kanalımı da açmayayım? O yüzden şu anda buradayız. Bu ilk videoda sizlerle birlikte Çin'den getirmiş olduğum çeşitli aksesuarları inceleyeceğiz. İlk video olması sebebiyle bazı aksilikler, kaymalar olabilir. Neticede amatör bir çekim yapacağım. Şimdiden özür diliyorum bunun için. Hadi başlayalım bakalım. İlk inceleyeceğimiz ürün arkadaşlar, sizinle tanıştırmak istediğim Matsumo. Bu normalde bir anahtarlıktı arkadaşlar. Anahtarlığın çok kabarık durması sebebiyle bu aksesuarı oradan ayırdım. Gördüğünüz gibi anahtarlık kısmını burada bıraktım. Bunu da arabanın ön tarafına aksesuar olarak koyacağım. Oldukça sevimli bir arkadaş kendisi. Adı da Matsumo. Yine buna benzer olarak getirmiş olduğum çeşitli samuray arkadaşlar var. Burada sizlerle beraber açalım bunları da. Bunlar yan yana durduğunda oldukça havalı görünen tipler. Şöyle yakın çekimde göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi oldukça tatlı ve havalı görünüyorlar. Bunları da yine araç için aldım aslında. Arabanın ön tarafına bunları ufak ufak tutturmayı düşünüyorum. Yapıştırdıktan sonra da videoya eklerim diye tahmin ediyorum ama emin de değilim. Belki masaya da koyabilirim. Sonuncusunu da açalım. Şöyle bir yan yana bir dursun bu arkadaşlar. Bu da böyle ayakta duran bir arkadaş. Gördüğünüz gibi bu üçlü seti hatta şöyle yerleştirmeyi düşünüyorum. Bir sağ bir sol, önde de komutan şeklinde. Bunlar da bu şekilde. Üçüncü aksesuarım bir telefon tutucusu arkadaşlar. Türkiye'de bu kalitede bir şey bulamadım ne yazık ki. Sonra dedim ki neden Çin'den getirmeyeyim. Şu an arabamda kullandığım bir telefon tutucu aksesuarım mevcut. Ama araba hareket ettikçe sağa sola savrulup duruyor. O yüzden bugün sizlere bunu gösterdikten sonra inip aşağıdan montajını yapacağım. Şöyle kutusunu açtığımız zaman içerisinden iki parça şeklinde çıkıyormuş. Ben de sizle birlikte açıyorum. Şu ilk parçası. Şu da ikinci parçası. Şöyle kutuyu atalım bu tarafa. Bakalım. Tahmin ediyorum şu arkadaş buraya geçecek. Bu oldukça sağlam gözüküyordu. Bakalım performans olarak da gerçekten öyle mi? Bunun avantajı şu arkadaşlar. Şuradaki parçayı ızgaralara geçirip daha sonra sıktığınız için oldukça sağlam duruyor. Araba hareket ettiği zaman da çok fazla sarsılmıyor gözüküyordu videolarda. Gerçeğini de birazdan deneyip bakacağız. Şöyle telefonu koyduğunuzda da şöyle bir görüntü olacak. Bunu da video montajlarım diye tahmin ediyorum.
Bir diğer aksesuarımız da bu YouTuber olma serüvenine başlamadan önce videoları çekmek için getirtmiş olduğum bir üründü aslında. Bu da her yerden video çekme imkanı veriyor size. Basit bir telefon tutucu ama oldukça sağlam bir şey. Ne kadar bantlamışlar lan bunu böyle. Hemen açalım bunu da müsaadenizle. En son yırttıracak bana kendini. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi parçaladım arkadaşlar. Canı da cehenneme yani. Ne yapayım şimdi? Çıkaralım buradan bunu. Ne lan bu böyle? Evet arkadaşlar, ilginç bir aparat da çıktı içinden. Şöyle bir çıkaralım bakalım. Bunun mevzusu aslında arkadaşlar bu vakumlu bir şey. Bunu bir yere sabitliyorsunuz böyle. İstediğiniz yerden size video çekme şansı veriyor. Bu kısma da telefonu tutturuyorsunuz mıknatıslı. Bunu telefonunuzun arkasına yapıştırıyorsunuz. Bu telefonda kalıyor böyle gördüğünüz gibi. Bunu da duvarda ya da istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi vakumlu bir şey olduğu için kolay kolay çıkmıyor da. Oldukça kullanışlı bir ürüne benziyor. Bunun da yine montajını yaptıktan sonra muhtemelen videoya eklerim. Bir diğer ürün arkadaşlar aslında benim için fiyasko ürünlerden bir tanesi. Şu kalabalığı şöyle alalım. Gördüğünüz gibi bir tane bileklik eklemiştim sepete. Arkadaşım gelirken getirdi bunu da. Ama tam bir Çin malıymış gerçekten. Daha takamadan şuradaki pini koptuğu için kırıldı. Ben de bunu normalde takmayacaktım aslında. Aksesuar olarak masanın üzerinde durur dedim ama maalesef olmadı. Şöyle ilginç de bir şey var, tasarım var. Belki bunu böyle işte can sıkıntısına sallarız arada. Bilmiyorum, şu anlık kullanılamayacak duruma geldi zaten. Bir diğer ürün de arkadaşlar şöyle paketini de göstereyim. Bu normalde kendim için getirdiğim bir şey değildi ama Çin'den arkadaşım sağ olsun yeğenim için hediye olarak getirmiş. Böyle tatlış bir kutusu var. Şöyle sizinle birlikte açalım bunu da. Ben bir sizden önce tabii açıp inceledim ama şimdi tekrar kutuyu da göstermek için yeniden açıyorum. Arkadaşlar bu bir panda seti. Oldukça sevimli bir şey. Böyle tasarım olarak bakabilirsiniz buna. Hemen bunun pandalarını da koyalım. Tabii malzemeyi getirdik ama pandaları içeride unutmuşuz. Bunun içerisinden şöyle sevimli pandalar çıkıyor arkadaşlar. Bu muhtemelen gece lambası şeklinde. Bunları buraya ufak ufak montajlayacağız. Altlarında birer yapıştırma bölümü var. Çok güzel, çok tatlı bir şey. Burada da bayağı bir panda var arkadaşlar. Burayı resmen hayvanat bahçesine çevirebiliriz. Bunun da montajını yapacağım. Sonra videonun devamında muhtemelen montajlarım diye düşünüyorum. Bunun güzel yanlarından biri ışıklı olması. USB'den enerji alıyor. Şöyle diğer pandaları da koyalım buraya. Bildiğiniz Pandalardan oluşan bir hayvanat bahçesi ama oldukça da sevimli bir şey. Şöyle koyalım bunları da. Hatta ışığını da bir tür yakalım bunun. Prizimiz varsa. Son pandayı da şuraya yerleştirelim. Hemen arkadaşlar şuna bir enerji vermek için bir şey getireyim. Şuradan bilgisayarımızdan verelim enerjisini de. Bakalım nasıl gözükecek. Şunu çıkarıyoruz. Çık lan. Enerjiyi de bağlayalım. Hatta şunu da takalım yerine ki tam gözüksün. Bakalım nasıl bir görüntüsü var. Hadi bismillah. Ayda. Arkadaşlar çok güzel. Muhtemelen bu gece daha da güzel gözükecektir diye tahmin ediyorum. Şöyle ışıkları yakmışken biraz da yakınlaştırayım. Oldukça sevimli. Bunları yapışkanla tutturup yeğene götüreceğiz. Bakalım beyefendi beğenecek mi hediyesini. Bakalım başka ürünümüz kaldı mı size göstereceğimiz. Son bir ürünüm var arkadaşlar. O da bu videoyu çekerken sabitlemek için kullandığım oldukça keyifli bir aksesuar. Onu da şöyle telefonu alalım buradan. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir sabitleyici aldım arkadaşlar. Şahane işime yaradı. Tabi biraz kısa kalmış ama o yüzden böyle sehpayla uzattık bunu. Videoları bu aparatla beraber çekeceğiz. Umarım işimize yarar. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi ilk video olduğu için biraz amatör bir çekim olmuş olabilir. Artık idare edin arkadaşlar. Ne yapayım yani. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.